Rabbimizin kapısını çalmak, ona boyun bükmek, ona dua etmek. Emmen yucibül muzdarra izâ de'ahu ve yekşifü's-sû. Kul çaresiz kalıp da Rabbim deyince onun duasına icabet ederim, sıkıntısını gideririm buyuruyor. Efendim bir hemşehrimizden şu hatırayı dinledim. Diyor ki Hollanda'da ikamet eden kardeşim var. Hastalandığını duydum. Türkiye'den uçakla Hollanda'ya vardım. Kardeşimi aldım, doktora götürdüm. Doktor dedi ki kardeşin tedavisiyle ilgilenmek için mi Türkiye'den geldin? Evet. Uçak biletini sen mi aldın, kardeşin mi aldı? Öyle şey olur mu? Hayır.
Ben
Ben biletimi kendim aldım. Kardeşimin ziyaretine geldim ve onun tedavisiyle meşgul oluyorum. Dinimiz böyle emreder. Sıle-i rahim farzdır bizde. Ya buna kadar güzel. Bizde diyor su kanalları var. Su kanallarında genç insan cesetleriyle karşılaşıyoruz. Niye? Sıkıntıya düşünce başını dizine koyup da ağlayacağı anası yok. Ellerini açıp da yalvaracağı tanrısı yok. O yüzden bunalıma düşüyor, ümitsizliğe kapılıyor. Ama bize Rabbimiz "Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah." Günah işlemekte ileri kul, giden kullarıma söyle ey peygamberim, benim rahmetimden ümitlerini kesmesinler buyuruyor. Fezkuruni ezkurkum. Kullarım siz beni anın, siz beni dua ile anın. Ben de duanıza icabetle, siz beni tevbe ile anın, ben sizi bağışlamakla, siz beni sizin gibi insanların arasında anın, ben sizi mukarrebun, melekler topluluğunda anayım. E biraz önce siz programa Bünyamin hocamızın okuduğu Aşr-ı Şerif'le başladınız. Ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni karîb ücîbü davetet izâ de'ân. Kullarım beni senden sorar ey peygamberim. De ki ben onlara yakınım. Dua ettiklerinde dualarına icabet ederim. Ama adabı ne? Ya'tenimü't dua inde rikka. Gönlümüz yumuşayınca duayı fırsat bilin. Mevlana diyor ki bulut ağlayınca çimen güler. Çocuk ağlayınca ananın göksü hatıramı arz edeyim Mustafa Bey hocam, Muhsin Bey kardeşim.
Buyurun hocam.
Buyurun hocam.
Alanya'da üç tane esnaftan dinledim. Alanya'nın orman köylülerinden biri geliyor, diyor ki arkadaşlar bizim köye gelin de sizinle ceylan avlayalım.
Orada ceylan var. Gittik diyor. Geceleyin ormanlarda dolaşıyoruz. Ne tavşan ne ceylan avlayamadık. Vakit bir hayli ilerledi. Arkadaş şu avlanma işinden vazgeçelim, dönelim dedik. E biz böyle deyince de köylü biraz utanır gibi oldu. Hem davet ettim hem de bir şey avlayamadık. Arkadaşlar müsaade ederseniz şuradan ben bir keçi satın alayım. E, onu keseyim. Hanımlarınıza karşı eli boş varmayın. Yani keçinin butlarıyla evlerinize dönmüş olun. Yahu arkadaş gecenin altında sen keçiyi nereden bulacaksın? Arkadaşlar bu köyde her evde keçi olur. Ben kimseyi rahatsız etmem. Işığı yanan bir evin ziline basarım. Ha şu evin ışığı yanıyor. Zile basıyor, adam çıkıyor. Arkadaş keçin var mı? Var. Satar mısın? Satarım. Kaça? Şu paraya. Al parayı, getir keçiyi. Adam getiriyor, keçiyi kesmeye başlıyor ama hıçkırık da başlıyor. Hıçkıra, hıçkıra ağlıyor ve bir taraftan da keçi kesiyor. E bunlar da taş kalpli değil ya. Arkadaş niye ağlıyorsun ya? Yani keçiyi mi çok severdin? Parasını mı az buldun? Niye ağlıyorsun? Ya ne keçi sevmesi, ne parayı az bulma. Ağladığımın sebebi şu. Benim oğlum önümüzdeki sabah asker ocağına gidecek. Oğlanın cebine harçlık koyamadım. Borç aradım, bulamadım. Bu keçiyi dün pazara çıkardım. Ucuzunda pahalısında değilim. Ne verseler vereceğim. Ama necisin diyen olmadı. Sabah yaklaşıyor. Oğlan bize veda edip ayrılacak. Ama cebinde harçlık yok. Ben de dua ediyordum ya Rabbi şu oğlumun yanında beni mahcup etme. Şu oğlanı harçlıksız olarak askerliğe gönderttirme. Bana bir çare aç, bir kapı aç ya Rabbi dedim. Allah Alanya'dan ceylan avı bahanesiyle sizi kaldırdı, kapıma getirdi. Bu hıçkırıklar onun için diyordu. Yani biraz önce tasvir ettiğiniz gibi camilerimiz yüzümüze kapandı. Milletimiz evlerinden çıkamaz oldu. Emmen hâzellezî yerzukukum in emseke rizka. Allah rızkı tutarsa kimmiş onu size verecek? Kul eraeytüm in asbaha mâukum gavran femen ye'tikum bimâin ma'in. Sabahleyin kalksanız ki sular çekilmiş, onu size kim verir?
Ya, ya.
Yani bunları hissetmemiz, bu sıkıntıları yürekten duyup şu seher vakti, şu Ramazan-ı Şerif'in ilk gecesi onun kapısını çalalım.
Allah razı olsun hocam. İnşallah.
Zari girye, kavi sermaye Ağlamak iyi sermayedir diyor Mevlana Efendim.
Hocam Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Gönlümüz de yumuşadı hocam.
Hocam e, evet.
Dua vakti. Allah razı olsun.
Hocam e, duanızı almadan inşallah vedalaşmayalım. Biz ve seyircilerimiz duanızı amin demek isteriz ama reklama gitmemiz gerekiyor hocam.
Evet.
Acil. E, o yüzden e, inşallah reklamlardan hemen sonra hocamızın duasını alacağız. Kısa bir reklam aramız var.
Peki.
Evet, yeniden birlikteyiz sevgili izleyenler. Muhterem hocamız Necmettin Nursaçan hattımızda. Tekrar merhaba hocam, inşallah duayla e, yo, e, vedalaşalım.
Merhaba efendim.
Biz de duanıza amin diyelim.
Peki efendim.
Buyurun hocam.
Amin.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Erhamer Rahimin. Bizlere bitmez tükenmez nimetler ihsan eyledin, sana hamdolsun.
Amin.
Sıhhat verdin, afiyet verdin, iman verdin, hidayet verdin, sana hamdolsun.
Amin.
Bizi minare gölgesinde, ezan ülkesinde Müslüman ana ve babadan dünyaya getirdin, sana hamdolsun.
Amin.
En büyük servet, en büyük devlet imana erdirdin. İman nimetini aramadan buldurdun, sana hamdolsun.
Amin.
Bizi bir Ramazan-ı Şerif'e daha ulaştırdın, sana hamdolsun.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin, evet Ramazan-ı Şerif'e ulaştık ama gönlümüz kırık, kalbimiz buruk. Ya Rab, Ya Rab sana sığınıyoruz. El açtık, boyun büktük. Şu anda affolmadık bir günahımızı bırakma.
Amin.
Sevince çevirmediğin bir keder bırakma.
Amin.
Amin.
Ödetmeyeceğin bir borç bırakma.
Amin.
Amin.
Kabul etmediğin bir duamızı bırakma.
Amin.
Selamsın, selamete erdir Ya Rab.
Amin.
Müminsin, gönüllerimize ümidini koy. Rabbena efriğ aleyna sabran ve sebbit akdamena. Ya Rab bize sabır yağdır.
Amin.
Rezzaksın, helal ve bol rızıklar ihsan eyle.
Amin.
Amin.
Vehhabsın, kulun isteği çoğalınca lütfu çoğalan Mevlasın. Tevvapsın. Tevbeleri kabul edersin. Tevbemizi kabul eyle.
Amin.
Amin.
Fettahsın. Hayrın, sağlığın, mutluluğun kapısını aç ya Rab.
Amin.
Amin.
Sevir'de, hicrette sevgili Resulünü sekinetinle, melekler ordunla koruduğun gibi onun bağlıları olan şu mübarek milleti de Hafizsin, muhafaza eyle ya Rab.
Amin.
Fallahu hayrun hafizan ve huve erhamur rahimin. Bedir'de kutlu elçiğin duasını kabul ettin. Hendek Savaşı'nda rüzgarla, melek ordusuyla yardım ettin. Aziz milletimize Çanakkale geçilmez dedirttin. Milli mücadelede Kıbrıs'ta zafer lütfettin. on beş Temmuz'da yardım ettin. Koronavirüs belası karşısında da milletimize acilen yardımını lütfeyle ya Rab. Sevgili Peygamberimiz La ilahe illallahul azimul halim diyerek sana sığınırdı. Ya Rab, biz de yardımını diliyoruz. İnayetine sığınıyoruz. Bismillahillezî lâ yedurru ma'ismihi şey'ün fil ardı ve lâ fis-semâ. Eûzu bi kelimatillahi tammâti min şerri mâ halak. Ya Rab, yarattığın varlıkların şerrinden senin himayene sığınıyoruz. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ent. Allah'ım biz yoktuk, sen var ettin. Varlığından haberdar ettin. Ruhlar aleminde sana verdiğimiz söz üzereyiz. Allah'ım işlediğimiz hataların şerrinden sana sığınırız. Ya Rab, bize olan nimetlerini itiraf ederiz. Ama bu nimetler karşılığında hakkıyla kulluk edemediğimizi de itiraf ederiz. Ya Rab, tarafından bir rahmetle bize sen yardım eyle.
Amin.
Bizi sen affeyle.
Amin.
Senden başka kim affeyler ki Ya Rab? Ya Erhamer Rahimin, aleyhimize görülen bu imtihanı lehimize çevir.
Amin.
Yeniden kutsal ailemize huzur ve mutluluk ver.
Amin.
Akrabalık, komşuluk bağlarımızı güçlendir.
Amin.
Yüzyıllardan beri kaderde, kederde, acıda, tatlıda, etle tırnak, ruhla beden gibi bir ve beraber olmuş aziz milletimizin birliğini, dirliğini daim eyle.
Amin.
Rabbena gfir lena ve li ihvanellezine sebekuna bil iman. Ya Rab, bizi ve bizden önce imanla ebediyete göç edenleri bağışla.
Amin.
Müminlere karşı gönüllerimizde kin bırakma.
Amin.
Sen esirgeyen, bağışlayan Mevlasın. Ya Erhamer Rahimin, hastalarımıza şifalar, borçlarımıza edalar lütfeyle.
Amin.
Şu konuda da dua edilse de şu insanlar amin deseydi diyenleri korktuklarından emin, umduklarını nail eyle. Ya Rab, bayramımızı çifte bayram eyle. Bir taraftan Ramazan bayramı, bir taraftan da bu afetten, bu musibetten selamete eriş bayramı olarak bizlere ihsan eyle ya Rab. Hayırların fethi, şerlerin defi, duamızın kabulü, koronavirüs belasının defu refi için, Rabbimizin rızası için El Fatiha.
Hocam Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Hayırlı hizmetler diliyorum muhterem
Çok teşekkür ediyoruz.
Muhterem hocam, e, gece vakti bize vaktinizi ayırdınız, sahur vakti dua ettiniz.
kardeşlerimiz. Sağ olun hep.
Allah dualarımızı kabul eylesin. Hakkınızı helal edin efendim.
Helal olsun, siz de helal edin. Rabbim yar ve yardımcınız
Allah razı olsun.
Amin.
olsun. Hayırlı hizmetlerde yardımcınız olsun efendim.
Amin. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Sağ olun efendim.
Hayırlı geceler. Geceniz tekrar mübarek olsun inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.